Zaman yaklaşır. Öyle ki bir yıl bir ay gibi, ay bir hafta gibi, hafta bir gün gibi, gün bir saat gibi. Saat ise bir anda yanıp kül olan hurma ağacının dalı gibi süratle gelip geçer. Hz. Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Her birimiz bu sözün gerçekliğini görmekte ve yaşamaktayız. Çok değil, 1990'lı yıllarda birçoğumuzun gençliğinde, hatta birçoğumuzun çocukluğundaki o günlerde zaman geçmek bilmezdi. Okuldan gelir akşama kadar çok uzun bir süre sokakta, parkta oynayacak zamanımız olur. Akşamları da aileyle birlikte akraba komşu ziyaretlerine gidilse de geriye epeyce zaman kalırdı. Vakit yeterliydi. 2000'li yıllarla birlikte günün nasıl geçtiğini anlamamız neredeyse imkansız gibi oldu. Gün doğumuyla işe gitmek için yola koyuluyoruz. Ama bir bakıyoruz elimizdeki işleri bitirmeden akşam olmuş. Akşamları ailemiz ile birlikte kısa bir dilim geçirmek için, hoş sohbet etmek için bir araya geldiğimizde aniden zamanın su gibi akıp geçtiğini hissediyoruz. Hz. Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi ve Sellem Efendimizin sözü gerçekliğini mucizevi bir şekilde ortaya koyuyor. Böyle deyip geçmemiz mi gerekiyor? Bu sözün içerisindeki sırrı bulmadan öylesine yaşamamız mı gerekiyor? Bilim dünyası açısından bakacak olursak aslında günler kısalmıyor. Tam aksine günler uzuyor. Bilim diyor ki, hayır günler kısalmıyor. Hatta bir gün 24 saatten daha uzun sürmeye başlayacak. Evet, yanlış duymadınız. Günler kısalmıyor. Tam aksine. Fiziksel verilere bakacak olursak günler uzuyor. Çok uzun bir zaman sürede olsa bir gün 25 saatten oluşacak. Evet, yanlış duymadınız. Bir gün 24 saatten değil 25 saatten oluşacak. Hatta ahir zamanda güneşin doğudan batıp batıdan doğacağı sürede bir gün 40 saat sürecek. Peki fiziksel olarak günler kısalmıyorsa, tam aksine uzuyorsa biz neden bu kadar kısalmış hissediyoruz? Sakın birileri bizim aklımızda oyun oynuyor olmasın. Sakın birileri bizim kuyumuzu kazıyor olmasın. Sakın birileri bizim en büyük hazinemizi, ömrümüzü adeta dalga geçercesine oynuyor olmasın. Sakın bunun da beynimizdeki beta dalgasıyla ve özellikle de beynimizdeki hücrelerle alakalı bir boyut olmasın. Beynimizin zaman algısını nasıl bozuyorlar? Şeker yaşamsal bir madde. Hiçbir hücre şekersiz yapamaz. Hiçbir hücre enerji kaynağı olan şekerden yoksun görevini yerine getiremez. Fakat söz konusu beyin hücreleri ise şeker ihtiyaç olmaktan öte yaşamsal bir zaruriyet haline alır. Beyin hücreleri için şeker olmazsa olmaz konumundadır. Beyin hücrelerimiz şeker olmadan hiçbir şey yapamaz. Vücut ağırlığımızın yalnızca %2'sini oluşturan beynimiz, vücudumuzdaki şekerin 1/4'ünü kullanır. Beyin hücrelerinin şeker ile ilişkisi çok önemli olduğu için de beynimiz vücuttan devamlı şeker çeker. Beyin hücreleri normal vücut hücrelerine oranla çok fazla miktarda şekere ihtiyaç duyduğu için bu şekere benzeyen kimyasalları doğal şeker yerine içine alır. Bu durumda beyin hücreleri olması gerektiği gibi çalışmıyor. Mısır şurubu, rafine şeker, tatlandırıcılar beyin hücrelerinin yapısını bozduğu için beynimizin algı mekanizması değişiyor. İlk etkisi zaman üzerinde ortaya çıkıyor.
İşte facia tam olarak burada başlıyor. Mısır şurubu, rafine şeker, tatlandırıcılar beyin hücrelerinin içine doğal şeker yerine geçince beynin zaman algısı hızlanıyor. Dolayısıyla günleri, ayları, yılları inanılmaz bir hızla geçiyor gibi algımız oluşuyor. Tüm sorun bu. Hem kanser oluyoruz hem beynimizin zaman algısı bozuluyor. Yaşanılan bu durumdan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Hem de acilen bu tehlikeden kurtulmamız gerekiyor. Zira hem zaman algımız bozulmuş durumda hem de her an kanser riskiyle karşı karşıyayız. Enbiya suresi 10. ayet. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız?